Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Babam gene bir şeyler karıştırıyor ama ne yapıyor bilmiyorum. 5 dakika boş dursa 5 dakika durmuyor.
Bir şey karıştırmıyorum bak. Sadece şimdi şurası var ya, boyayacağım. Önce bir şu altı bir süpüreyim.
Ha, boya işlemine geçeceğim.
Olur mu?
Düşünmem lazım. Olsa mı olmasa mı?
Annem bak kendi başına buralara harç sürmüş. Ondan sonra batırmış oraları.
E ne yapsın? O da bir şeyler yapmaya çalışıyor.
O da bir şeyleri öğrenmeye çabalıyor değil mi?
Evet.
Ama öğrenirken de Hasat teyzem temizlik yapıyor.
Bu yaramazlar ne yapıyor?
Hı? Buraları süpürelim ki
Yaramazlar. Ne baba?
şuraları süpürelim ki batmasın sonra da.
E battı batacağı kadar.
Hı?
Battı batacağı kadar.
Şu benim keserim neredeydi gördün mü?
Keserini görmedim. Yeri toz yapmışsın.
Toz olmayınca oluyor mu?
Olmuyor.
Şimdi
Boyama işlemine ne zaman geçeceğiz?
daha birazdan geçeceğim. Şuraları bir süpüreyim. Çünkü daha sonra eğer önce oraları
Süpürmezsen.
boyarsam sonra süpürürsem boya batar.
Evet.
Bunun için de
Öncesinde süpürme işlemi gerekiyor.
önce temizlik.
Arkadaşlar bakar mısınız çıkan toza? Bayağı da bir çok. Her zamanki gibi önce kestirmeler.
Değil mi?
Tabi.
Arkadaşlar kestirme yapmasanız elinizdeki role batar. Role battı mı da duvarlarda şey çıkar, böyle pütür çıkar.
Bir şeye benzemez.
Buraları fırçayla aldığımız zaman daha güzel olur.
Mavi boyamız da yok bu sefer.
Var mavi boya da beyaz boyamız yetmeyecek. İçerisi de var ya.
<laughs> He. Dışını boyayalım. İçerisinde elimize boya geçerse boyarız.
Aynen öyle düşündüm ben de.
Her şeye her şey, her şey dört dörtlük olacak değil.
Tabii ki.
Kıvrak babam benim. Azıcık yağcılık gerek arkadaşlar. Tabi boya yetecek mi bakalım arkadaşlar. Çünkü sanki bu dışına yeterdi.
İçine yetmez.
Evet.
3 kilo alıvereyim. Ya da çok alayım bir kova. Büyüğünden hesaplı yine. İçerilerde de yine boya işi çıkarsa
Evet. Aslında salonu falan boyasak farklı bir renge.
olabilir. Neden olmasın?
Gri. Gri tonundan da sıkıldım aslında.
Sıkıldı mı?
Sıkılmadım aslında. Güzel duruyor gri.
Arkadaşlar yukarısı beton olduğundan sanırım biraz daha çok boyayı daha fazla yiyor.
Yok.
Bana öyle geldi.
Yok öyle gelmez.
Arkadaşlar sizler nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Bizleri sorarsanız arkadaşlar biz kışa doğru şöyle hafiften bir boyamızı yaparız. Yaza doğru tekrar bir boya yaparız.
Temizlik boyası arkadaşlar.
Evet. Babam ne yapsa yeri yani.
Buralara mavi vuracağım ya nasıl olsa. Ben buraları niye kestiriyorum demiyorum da Gülcan.
Bilmem. Aklıma gelmedi herhalde.
Bakalım. Şuncacık boya nereye yetecek?
Bence o duvara yeter.
Yeter mi? İyi yeter diyorsan yeter. Şuradan başlayalım o zaman.
Aa, kapatıyor mu?
Kapat.
Sence yetecek mi boya?
Yeteriz.
<laughs> Mecburiz. <laughs>
En azından altının kirlisi kapanır.
Evet.
Üstüne bir kat daha geçiveririz.
Olsun. Yok yok, boya yeter. İkinci katı da atarsın bence.
Evet. Atar mı diyor?
Atarsın. İnşallah. Arı sokacak.
Soğumaz.
Vallahi koluna değil geldi kaçtı. Baba.
Hı.
Öyle boya yapılmaz. Fırça izi olur. Tek kademeli gideceksin.
Hı.
Öğretmedim ustan.
Bak sen hangi üstü öğretti acaba bana?
Ben.
Hı.
Arkadaşlar duvar bembeyaza çıkacak şimdi inşallah. Niye öyle yaptın?
İçinde taş yakaladı bir yerden rule.
Ha.
Şuraya bir kat vurayım ki.
Arkadaşlar yaptığı boyayı görüyor musunuz? Ben göremiyorum. Güneşten. Güneşten gözükmüyor arkadaşlar. Oh, tertemiz oldu şimdiden.
Değil mi?
Evet. Alışmışım ya renkli gözle her şeyi renkli renkli görmeye.
Hı hı.
Sayende. Her tarafı ya mavi yapıyorsun ya kırmızı yapıyorsun.
Mavi mi yapalım, kırmızı mı?
Alıştırdın beni de.
Mavi yapalım değil mi? Eve uyalım.
Fark etmez. Tandırın rengi de olur. Yani tercih senin. Senin atölyen. Sana da mavi yakışır. <laughs> Bakayım boya var mı daha? İyi arkadaşlar, boyamız var. Az çok. Bakın şimdi.
Buraları mavi yapacağım ama yine de.
Altına astar atmak gerekiyor. İyi o zaman. Gayet iyi. Arkadaşlar gözümde güneş alıyor. Nasıl bir çekim yapıyorum, ne yapıyorum tam da bilmiyorum. Düzenlerken göreceğim artık.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar babam böyle yavaş yavaş boyuyor. Annem ne yapıyor bu arada?
Annene bir bak bakayım ne yapıyor.
Bir bakayım.
Aynen öyle diyorlar.
Analı kızlı. İkisine de sesleniyorum, ikisi de ses vermiyor. Herhalde iş vereceğiz mi zannediyorlar, ne yapıyorlar?
İş buyuracak zannediyorlar.
Olabilir. Biri gene bir şey mi yaktı?
Annen yapmış.
Olabilir. Arkadaşlar şimdi kapının kenarlarını, sağını, solunu, tekrar kestirme kısımlarını. Sacın orası niye boyuyor? Ne gerek var babaya?
Hı?
Boyama orayı boştan yere.
Ya çirkin görünüyor ama tutar yani boya. Şöyle beyaz yine daha güzel olur.
İyi sen bilirsin. O zaman arkadaşlar babam burayı bir boyasın.
Hı hı.
Boyadıktan sonra görüşelim.
Tamam olur kızım, ben seni çağırırım, tamam mı?
Tamam.